Merhaba, Elif Bora. bin dokuz yüz yetmiş altı Giresun doğumluyum. Evliyim ve iki çocuk annesiyim, emekliyim. E, fotoğrafa eşimin bana bir fotoğraf makinesi almasıyla başladı. E, bir analog makine, fotoğraf makinesiydi. E, ben e, fotoğrafları tab etmeyi çok seviyordum. E, işim gereğinde de e, gazeteye baskı yaptığımız için film odamız vardı. Orada da hep merak ederdim. E, daha sonra arkadaşımın tavsiyesi üzerine e, bu makinenin e, kullanımını öğrenmem gerektiğini söyledi. E, tabii makinem bunun için yeterli değildi. Bir on iki yıl önce Giresun Gezgin Fotoğrafçılar Derneği ile, Derneği ile tanıştım. Orada kursa başladım. Daha sonra makinamı biraz daha büyüttüm. E, dernekte arkadaşların eğitimi, onlarla gezi programları, öğrendiklerimizi e, uygulamayla birlikte fotoğrafa merakım giderek artmaya başladı. Fakat e, yoğun çalışıyorduk. Hafta sonu pazar günü mesaim vardı ve ben bir türlü e, fotoğrafa adapte olamıyordum ve bu da beni çok üzüyordu. Arkadaşlarla aramızda pazar günlerini sırasıyla mesaiye koymaya başladık. Bir hafta birimiz tatil yapalım, diğer hafta diğer arkadaş diye. Ben artık e, derneğimin gezilerini e, bekliyordum. Daha sonra tabii ki e, dediğim gibi bu iş e, benim hafta sonlarıyla olacak gibi değildi. Sonra sağlık nedenlerinden dolayı işi bırakmak zorunda kaldım. İşi bıraktıktan sonra tam anlamıyla fotoğrafa e, adapte oldum. Fotoğraf hayatıma kattığım en güzel şeydi. E, gerçekten elime makinemi aldığımda hiçbir şeyi unut, Hatırla, yani unutuyorum. E, sadece ona adapte oluyorum. E, farklı bir dünya benim için. Dışarı çıktığımda genelde daha çok manzara çekiyorum ama insanların ifadelerini, portreyi de seviyorum. Ama şu an fotoğrafım genelde manzara üzerine. Ee, gittiğimiz yerlerde tabii ki insanların hayatları da çok dikkatimi çekiyor. Oralarda da manzara çekiyoruz. Ee, güzel detaylar yakalıyorum. Çok makro çeken birisi değilim, hatta hiç değilim. Daha çok benim için manzara. Bu ara daha çok yıldız pozlama, yıldız çevirme, onlara gidiyorum. Kamp kuruyoruz. Kamplar e, çok eğlenceli ve güzel geçiyor. Oralarda sabah gün doğumu, akşam gün batımı, e, manzara, insan portreleri. E, insan portreleriyle fotoğraf çekmeyi de seviyorum. Bu tar- yani çeki bir proje düşünüyorum genelde aslında bir insan portreleri için. Çünkü ifade, insanların bakışları, yaşamışlıkları çok etkiliyor beni. E, bunun üzerine çalışmak e, istiyorum. E, doğa fotoğrafı çekerken e, sis, e, havanın sislenmesi, bir sis bulut deniziyle karşılaşmak, e, bunlar çok güzel, fotoğrafa çok güzel e, değer katıyor, derinlik veriyor. E, önceden sisi hiç sevmezdim ama şimdi fotoğraf çekmek için özellikle sis bekliyorum. Yıldız çekmek de çok keyifli. Akşam mavili saatleri de çok seviyorum. E, gün, e, gün batımı daha çok hoşuma gidiyor gün doğumundansa. E, arkadaşlarla birlikte biz e, fotoğrafa çıktı, çıkıyoruz. O gün diyelim bir yaylaya gittik. Zaten orada amaç yayla ve bize doğanın sundukları. Manzara fotoğrafı çekiyorum. Manzara fotoğrafı çekerken nelere dikkat ediyorum? Gökyüzünü almaya çalışıyorum. E, derinliğini almak istiyorum. Gördüğüm en güzel şeyleri çekmek istiyorum. E, manzarayı geniş açı olarak seviyorum. E, uzaktan almayı seviyorum ama yakından da almak istediğim tabii ki farklı kareler olabil- oluyor. Manzara fotoğrafında şelaleyi pozlamak güzel ama o alan, e, oradaki doğanın e, yeşillenmesi, mesela kar yağması, onları fotoğraflamak, e, bu sırada e, aybastı menderesler gerçekten ilgimi çok çekiyordu. Arkadaşlarla Menderes'e gittiğimizde tabii ki bilmiyorduk. E, çektiğimiz açı ilk önce yanlıştı. Bir fotoğrafçı arkadaşım bize yanlış yerde durduğumuzu, o Menderes'in oradan çekilmeyeceğini söyledi.
Ee, tekrar biz Mendereslere gittik ve Mendereslerin gerçekten yeniden açısını yakaladık. E, Mendereslerde e, koyunların o sulara gelmesi, e, o suları içmesi, ışığı çok güzel. E, bir de sabırla beklemek gerekiyor. O anda sis geliyor, e, koyunlar geliyor, sürü geliyor. Mendereslerde e, bir de kış fotoğrafı çekmek e, çekmiştim. E, bir festival vardı Mendereslerde. E, bir e, kanolarla e, kayak yapmışlardı. Güreş vardı. Onlar da çok güzeldi. Aybastı'daki festivale katıldık. Çok güzel e, hava, hem soğuk hem de güzel bir kar vardı. Tabii ki zorlu çıktık biz biraz e, Aybastı'ya. E, orada kanolarla beraber e, kanolar yukarıdan kaydı. Biz onları çektik. Mendereslere güreşler vardı. E, orada tabii ki çocuklar e, ve insan portreleri çok güzeldi. Ordu'da yarışmalara katıldık. E, daha önce arkadaşlarımla yine Fatsa'da Timsah Koyun'a bir kamp yaparak bir yarışmaya katılmıştık. Daha sonra geçen sene ben tekrar bir yarışmamız vardı Ordu'da. Ona katılmıştım. Oradan bir sergileme almıştım. Bundan iki bin yirmi bir yılıydı sanırım. iki bin yirmi bir yılında da bir yarışma olmuştu. Ordu'nun köylerine çıkmıştık. Çok güzel Ordu'da tarihi evlere tanık oldum. Oraları fotoğraflamak nasip oldu bize. Geç, Ekim ayında, bu sene Ekim ayında arkadaşlarımla Ulugöl'e kamp kurduk ve e, yıldız pozlama yaptık. O gece e, yıldız çevirdik. Sabah kalktık, e, Ulugöl'ün e, orayı e, yansıma fotoğrafları çektik. Yansıma fotoğrafı çekerken e, o gölün e, yani hiç dalgalı olmaması gerekiyor. Durgun bir su olması gerekiyor. Biz Ulugöl'de e, çok güzel yansıma fotoğrafları çektik. E, güzeldi. Sonbaharını çektik. E, ilkbaharını çektik. Yansıma e, göle vurun, vurunca ağaçların bütün gölgeleri, bütün yaprakları, e, o gölgeleri, her şeyi göle düşüyor, göle yansıyor. Sağ olsun e, Necmettin hocamız, e, Necmettin Güney hocamız bize e, yardımcı oldu. Oradan e, kano, e, Ordu Kano ekibi arkadaşlar vardı. Göle bir kano, e, bir kano indi ve gölde bizim onu fotoğraflamamızı sağladı. E, çok güzeldi oldu, çok güzeldi. E, çok sonbahardı ve e, göldeki hem kanonun yansıması hem e, yaprakların, ağaçların yansıması çok güzeldi. İç mekan e, fotoğraf çekerken ortamın temiz olması çok önemli. Çekeceğimiz yeri, ne çekmek istiyorsak etrafını temizliyoruz öncelikle.
Ee, daha sonra e, ışık ayarlaması yapıyoruz. Işık çok önemli iç mekanda. E, mutlaka destek bir ışığa da ihtiyacımız oluyor. Gün ışığı eğer çok güzel vuruyorsa e, pek de ışığa da gerek kalmıyor. İç mekan çekerken tabii ki geniş açı lens kullanıyorum. E, F iki <clears throat> sekiz ile başlıyoruz. Artı eksi değerli. I S O'muzu ışığa göre ayarlıyoruz. Ortamın ışığına göre ayarlıyoruz. I S O'muzu ayarlıyoruz. Tabii ki e, hemen çek-, çekemiyoruz. Çünkü e, birkaç kare alıyoruz ki ondan sonra istediğimizi yapabiliyoruz. Işık da tam olduysa artık çekime hazır oluyor iç mekan. Zaten birkaç kare istediğinizi alıyorsunuz veya ne yapmak istiyorsanız, ister kurgu yapıyorsunuz, ister ki kompozisyonlarınızı yapıyorsunuz. Nasıl çekmek isterseniz. Ee, yıldız çevirmede e, önce gidiyoruz. Ee, tabii ki karanlık oluyor. Ortamımıza bakıyoruz. Nasıl çekebiliriz? Ee, ne kadar ışık var, çok mu ışık var, az mı ışık var? Ona göre e, yerimizi hazırlıyoruz. E, makinalarımızı kurduktan sonra e, o ışığı, lensimi, makinemi F ikiye getiriyorum. I S O'mu üç bin iki yüze ayarlıyorum. E, yıldız yirmi yirmi beş saniyeye getirip enstantanemi, e, daha sonra e, makineleri kırk ve altmış dakika aralıklarla e, hazırlayıp bırakıyoruz. Yıldızı çevirmeye başlıyor. Samanyolu çekerken yine aynı şekilde e, iki, F iki sekize geliyoruz. Yine yirmi saniyede, yine ışığımıza göre üç bin iki yüzde. Yalnız tabii ki yıldız çevirme ve samanyolu çekerken havanın aydınlık olması, yani sis, bulutlu olmaması gerekiyor. Ee, güzel bir gökyüzü, aydınlık bir gökyüzü olunca e, samanyolu ve e, yıldız çevirme çok güzel e, fotoğraflar ortaya çıkıyor. E, şelale pozlarken e, şelalemizi e, gündüz çektiğimizde e, yine ışığa göre F, e, F'imi on dörde ayarlıyorum. dört saniyeye getiriyorum. I S O'mu e, yüzde bırakıyorum ve şelaleyi pozluyorum. İnsan portreleri çekerken bazen o anda basıyorsunuz. O an karesi oluyor. Bazen e, çok duygusal anları oluyor. Ben genelde insanları yakın çalışmayı daha çok seviyorum. Zoomlayarak çalışmayı daha çok seviyorum.
E, onların yüzündeki ifadeyi almak istiyorum. İnsan portrelerinde beni çeken insanların yüzünde yaşanmışlıkların çok olduğunu düşünüyorum. Her birinin ayrı bir hikayesi var. Ee, çok güzel hikayeler anlatıyorlar. Zaten önce insanları dinliyoruz. Hemen fotoğraf çekmiyoruz. Çünkü onları dinledikçe daha sonra fotoğraf makinemizi elimize aldığında öyle güzel anlatıp öyle güzel e, hayat hikayeleri ortaya çıkıyor ki siz zaten çekiyorsunuz. E, onları e, ağladıklarını, gülümsediklerini, yaşadıklarını, beni çekin, e, çocuklarım da görsün dediklerini gözlerinden hepsini anlayabiliyorsunuz. Portre çekerken e, lensimi değiştiriyorum. E, yüz beş e, veya e, otuz beş milimim var. otuz beş milimle e, portre çekerken çok güzel oluyor. E, o f ikiyi ayarlıyorsunuz. E, iki sekize. E, arka flu oluyor. İnsanlar e, yüzleri daha çok net ortaya çıkıyor. E, yüz beş lensimle çektiğimde de aynı şeyleri yakalıyorum. yüz beşle çekmenin şu avantajı var. Gördüğünüz insanı uzaktan zoomlayarak çekiyorsunuz. E, o anda çekmek istediklerini zoomlayarak çekiyorsunuz. Ama f iki sekizde e, yakınında e, çekiyorsunuz portreyi. Derinleştirerek çekiyorsunuz. E, geniş açıyı pozlamalarda kullanıyoruz. Yıldız çevirmede kullanıyoruz. E, ben genelde manzara çekerken yüz beş lensimi kullanmayı daha çok tercih ediyorum. Onun e, görüntüsünü daha çok seviyorum. Geniş açıyla çektiğimizde görüntü e, bayağı bir geniş alana yayılıyor. Ama yüz beşle çektiğimizde o alan daha net çıkıyor. E, daha e, istediğinizi daha çok elde ediyorsunuz. E, sisin dağılımlarını daha net görüyorsunuz. E, daha çok ortaya, renkler de çok daha güzel ortaya çıkıyor. E, manzarayı yüz beşle çektiğimde çok daha net bir görüntü ortaya çıkıyor. Ve bu görüntü e, insan e, almak istediğinizi alıyorsunuz. E, çekmek istediğinizi çekiyorsunuz. E, neyi görmek istiyorsanız, nasıl bakmak istiyorsanız, siz nereye istiyorsanız onu görüyorsunuz. Zaten deklanşöre bastığınızda e, çok daha farklı şeyler ortaya çıkıyor. Fotoğrafın e, bana kattığı en güzel şeylerden birisi e, fotoğraf yarışmaları, fotoğraf maratonları. E, bunda hem Birçok fotoğrafçıyla bir araya geliyorsunuz, birçok hocalarla bir araya geliyorsunuz. Ee, çok şeyler öğreniyorsunuz. Dostluklarınız ilerliyor. Yarışmalardan, gittiğim yarışmalardan e, sergilemeler, mansiyonlar almıştım. E, Giresun'da e, iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç yıllarında e, birinciliğim var. Birisi e, Giresun Eczacılar Odası'nın sonbahar yarışmasıydı. E, birincilik almıştım. iki bin yirmi üçte de e, Giresun'da ilkbahar yaz konulu bir e, yarışmaydı. Bir birinciliğim de oradan var. E, ayrıca e, Ordu'da e, almıştım. E, sergileme aldım Ordu'daki fotoğraf yarışmasından. E, Ordu'da birçok yarışmaya katıldım. E, e, Ordu'nun çok güzel yerleri var. Çok güzel fotoğraflanacak yerleri var. Yamaç paraşütü var. Aybastımız var. Şelalemiz var. Çiseli şelalemiz var. Kadıncık şelalemiz var. Ohtamış var. E, Boztepe var. Zaten Ordu'nun sahili bunun için çok verimli ve çok güzel. Yaylaları çok güzel. Ee, Aybastı Menderesleri çekebilirsiniz. Mendereslerde kanyonları çekebiliyoruz. E, fotoğrafa başlamak isteyenlere önerim var e, tabii ki. Bu işi yapmak istiyorsanız canı gönülden yapıyorsunuz. Hiçbir şey düşünmüyorsunuz gerçekten. Çok iyi bir makineye ihtiyacınız yok. E, elinizdeki makineyi çok iyi kullanmanız gerekiyor. Fotoğraf makinenizi çok iyi tanırsanız çok güzel fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Ee, beni misafir eden Ordu Altaş T V'ye, ekiplerine, çalışanlara teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.